Yine bir iş çıkışı Ramazan Hoca ile birlikte Renault dokuz Broadway'de bir tamirat yapmaya geldik. Bu seferki arızamız sağ arka kapının otomatik kilidi çalışmıyor. Şimdi çalışanı gösterelim.
Merkezi kilit değil mi?
Merkezi kilit bak çalışıyor. Karşıyı çekelim. Çalışmıyor. Hemen yandakini çekebiliriz. Dört kapının üçü çalışıyor. Sağ arka kapı çalışmıyor. Arızanın motorunda olduğunu umut ediyoruz. Motor aldım. Bu motoru altmış liraya aldım. seksen beş liraya, doksan liraya da var galiba. Benim parçacıda bu vardı. Bunu aldım. Bu parçayı takacağız. Evet. Bu kapı açılmadığı için mecbur elle açıyoruz. O motoru sökebilmek için önce kapıyı açıyoruz. Şimdi bu iç kısma ulaşmamız lazım. Amatörüz. Bu tamiratı ilk defa yapacağız. Motorun arızalı olduğunu
Çok da amatör değilsin artık Bülent Hocam. Bu kadar tamirden sonra
motorun arızalı olduğunu düşündük. Bu motoru ilk defa değiştireceğim. Ha ben de nereden öğrendim? Ben de YouTube'a bakarak öğrendim. Siz de bizi izleyerek ilk defa yapanlar nasıl yapıyormuş <laughs> görebilirsiniz. Baş, evet, başımıza ne gelecek bilmiyoruz.
bazı hatalar yaparak o hataların tekrardan yapılmasını engellemiş oluruz.
Ha, arıza motorda değilse geri kapatacağız.
Evet.
Evet, burayı açtık. Sonra şu
Ama arıza motorda olmasaydı e, tık tık diye ses gelirdi bence. Ses gelmediğine göre motorda sorun var. Tık tık gelirdi.
belki, ele, belki elektrik aksamında.
Şey, o da olabilir tabii.
Evet, bilmiyoruz. Onu birazdan göreceğiz. Evet, şimdi kolu çıkarttık. Ee, şu benim akıllı vidayla sabitlediğim
Oralar şeyde gördük. E, cam mekanizmasını değiştirirken gördük oraları.
sac vidalar var. Ben bunları destek olsun diye atıyorum. Bunların burada tırnaklı geçme şeyi var. Fakat zamanla onları atıyor. Ben de atmasın diye dört köşeye böyle saç vida sattım.
Puluyla beraber.
Evet. Burada iki tane tork başlı vida var. Evet. Şimdi bunu çıkartmak için bu yuvaya oturuyor böyle. Bir taraftan hafif kanırtıyoruz.
Sıkı geçme gibi bir şey mi bu?
Evet. Vidası yok bu.
Baş edebilir. Bunun tırnakları var.
Bayağı sıkı geçmiş usta.
Evet.
Daha önce burada uğraşmış mıydın şeyler, camı sökerek?
Yok.
Şimdi ne böyle olmuş?
Öbürünü söküp bakalım. Bu kadar.
Kolayca çıktı.
Şuradaki tırnağı iteceğiz.
Hmm.
Hı. Evet. Şuydu takılan.
Bu naylonu sen eklemiştin değil mi?
Şimdi bunun orijinalinde de var ama bu orijinal değil. Orijinali daha önce boyanırken falan yırtıldı, eskidi. Bunu ben kendim naylon alıp yaptım. Çift taraflı bantla yaptım. Şimdi motoru bulalım.
Mekanizmanın yakında değil mi motor?
Evet, motoru bulamıyoruz ama motor değiştireceğiz.
Peki motor yok.
<laughs> Şurada.
Orada mı?
Şurada.
Sökecek mi onları?
Bunlar sökülecek. Şura komple çıkacak. Önce şu tellerin yerine bir bakalım. Şu da içten açma teli. Nereye takılıyor? Şuraya takılıyor. Üstteki beri de öbür ötede. Evet. Şu mekanizmayı çıkartmak için şu kilidi açıyoruz. Şey, şurayı açıyoruz. Hmm. Burada yalnız şu önce kilitli hale getiriliyor. Aşağı indiriliyor. Onun da neden aşağı indirdiği mantığını gösterelim. Bu kapı e, dıştan açma tutmağına oturan bir dil. Yukarıda olduğu zaman o ona takıl oluyor. Biz onu oradan çıkaramayız. Onun için kilidi aşağı indiriyoruz. O yukarı kalkıyor. Birazdan çıkaracağız. Üçüncü vidayı da çıkarttık. Bunu aldık. Bunu alınca bu mekanizma boşa çıkıyor.
Başka tutan ne var? Bu telleri çıkaracağız. Hmm, nasıl çıkaracağız?
Şu elektrik bağlantısını kontrol ettin mi? Şeye gelen, motora gelen.
Elektrik bağlantısını da alalım. Çıkardık.
Takılıydı değil mi o?
Evet.
Bu tele, şu an motoru takalım, yeni motoru.
Bir bakalım.
Bir deneyelim, çalışıyor mu?
Evet.
Çalışıyor.
Çalışıyor.
Evet.
Demek ki motor bozukmuş.
Demek.
Kancanın birini çıkardık. Ama nereden çıkardık? Bir daha takabilecek miyiz? Şunu da şey yapalım. Şunu dışarı alalım. Alabiliyorsak. Evet.
Motoru tutan ne var içeride?
Tamam. Aldık.
Ha, şu mekanizma var. Aslında bir fırça olsa da böyle fırçalasam bas.
Yok, temizleyeceğiz. Bunu normalde benzinle yıkanıyorlar. Bu zaten bu zamanla kirlenmesi de burada motoru zorluyor, motoru bozuyor.
Motoru zorluyor, evet.
Ara ara temizlenmesi lazım. Ee, esasında benzinle yıkansa fırçayla çok güzel olur da biz böyle balata spreyiyle ne kadar temizleyebilirsek.
Hiç benzine falan gerek yok mu? on numara temizledi. Bir fırça olsaydı boya fırçası gibi bir şey.
Video izleyip yapacak olanlar yanlarında fırça bulundursa iyi olacak. Evet, spreyi bitirdik. Ustaya vermediğimiz paraya sayıyoruz. Şimdi motoru sökeceğiz. Şurada bir vida var. Eski motoru çıkarıyoruz. Bir tane vida tutuyor. Bir de tırnak geçiyor. Bir de şuradan geçiyor.
Aynısı mı? Uyuyorum baksana.
Yönüne bakalım. Evet. EMA markaymış. Bu da EMA marka. Yok. İki taraf olmuyor. Zaten yanlış takma şansın yok.
Yanlış takma şansın yok.
Oturmuyor.
Doğrusu da oturmadı. Şunu alttan biraz şöyle şey yapacağım. Kanırtacağız olmaz. Yükseklik farkı mı var bunun onun arasında?
Olmaması lazım.
Az kastıracağız belki de oraya.
Oturmadı mı?
Yok, oturmadı.
Az bir şey merkezden kaçıklığı var. Farkı görüyorsun değil mi? Tam merkezde değil az bir şey. Orayı kastırırsan olur bence ya.
Önce orayı takalım.
Bu açıktayken fazladan kastır. Esnesin birazcık. Şu demiri şöyle yukarı bir esnet yukarı doğru. Şimdi tak. Şimdi oldu herhalde değil mi?
Evet. Evet.
Bir deneyelim böyle mekanizmayı.
Bir yağlayalım.
Ne yağı bu?
Bu genelde biliniyor, herkes biliyor. Pas sökücü, yağlayıcı.
Kablo taşır değil mi?
Var mı bir hareket?
Evet var. Sistem çalışıyor.
Tamam. Şimdi buna gres yağı sürelim mi? Sürelim.
Ama Gresia biraz da tozu topluyor gibi geliyor bana. Toplamıyor mu? Senin çözdüğün aslında şeydi.
Topluyor.
Gres yağı sürülmüş daha önceden. Ve o tortu haline gelmiş toz toplayınca.
İşte arada temizlemek lazım. Şimdi bu
Bunu açıp kim temizleyecek ha?
<laughs>
Ben olsam hiç gres yağı sürmem.
sürelim sürelim.
Sen bilirsin, sür istersen. Açıp temizleyecek olan sensin. Sinek ilacı gibi kokuyor bu ya. Bu gres yağını daha önce anlatmıştın.
Evet, kauçuklu gres yağı.
Bu gres yağı ile ilgili konuşma başka bir videonun içerisinde var.
Gres yağlar hem madeni yağ hem de sabun bazlı maddelerden.
Evet.
Yani hem yağ var madeni yağ hem sabun var bunda. Gres yağların tamamı öyle. Ve kırmızı gres yağı var. Onlar düz parçalara sürüyor. Buraya olabilir mesela. Ben bundan aldım. Bu biraz ısıya dayanıklı. Tamam, burada ısı yok ama olsun, ısıya dayanıklısı olsun. Başka yerde de lazım olur.
O kadar yağ almışsın, kullanırsın bir yerde.
Yağ boca ettik.
<laughs> Uzun süre açıp yağlamana gerek kalmayacak herhalde. Geç tozlanacak dedik ama. O naylonun işlevini de böylece anlamış olduk. Bu bölgeye tozun girmesini engelliyor. Naylon olmazsa daha çabuk tozlanacak.
Yeteri kadar sürdük herhalde. Evet, şimdi yeniden yerine oturtacağız.
Bülent Hoca YouTube kanalı kursun diyenler yoruma yazsınlar. Görelim kimler istiyor.
Şunları yerine takacağız. Hangi?
Bunları taktıktan sonra motoru sabitleyeceksin değil mi?
Evet, hangisi hangisiydi unuttuk vallahi. Şu uzun olanı öyle düşünüyorum. En öteye yapalım. Bunu da buraya yapalım. Bu buraya.
Yanlışlık olsa değiştiririz. Yani iki ihtimal var zaten.
Evet, bizi en çok uğraştıracak olan bu tel işi galiba. Birkaç tecrübe etmiş olsaydık elimiz pratik olurdu. İlk defa yaptığımız için deneme yanılma yoluyla yapıyoruz. Şu telin ucu var çengel şeklinde. Geçeceği yer de burası. Oraya geçirmeye çalışıyoruz. Şuradan yapalım.
Aynen. Açıkta yapsana daha kolay.
Açıkta yapalım. Aha, açıkta kolaymış.
İşin kolayı buymuş. Sonra yerine oturtursun.
Evet. O tamam.
Her şey tecrübeyle.
O da tamam. Bu çıktı.
Ama öbürü kastırıyor şu anda onu.
Öyle mi?
Çe- çeviremiyoruz.
Ha. Bunu çıkaralım.
Sağ olun. <laughs> YouTube videosu çekiyoruz. Sen kanala abone oldun mu sen? Abone ol. Bülent Hoca'nın videolarını izlesin. Ramazan Şengül diye ara, YouTube'da çıkar zaten. Tamam.
Biri giriyor, öbürü çıkıyor. Sürekli yapanlar izleyecekse onlara ne kadar basit gelecektir. Bak şunlara geçirtmeye çalışıyoruz. Şöyle.
Diğerini diğerine değişsen oluyor mu? Yanlış ta- şey takmıyoruz değil mi?
Ya uzun olan herhalde en ötede olacaktır. Bunu taktık.
Geri çıkartmadan öbürünü takarsan tamam olacak.
Güzel. Geri çıkartmadan öbürünü takamıyoruz işte.
Vallahi.
Nasıl olduğunu da izah edelim.
Evet, neymiş? Olay neymiş?
Alttan koyduk. Şu çalışıyorsa
Gitti mi şu anda? Hepsi kilitli mi şu anda? Tamam, hepsi kilitli haldeyse.
çalışmıyor.
Yanlış takma ihtimali var mı? Buna taktık.
Evet. Yer değiştireceğiz.
Yer değiştireceğim. <laughs> O kadar emekten sonra.
Az önce çok uğraşa uğraşa taktığımız bu telleri yer, birbirinin yerine takmışız yanlışlıkla ve mekanizma çalışmadı. Şimdi bu buraya olacak. Bu buraya olacak. Önce şunu takalım.
Şimdi belki de kolay takılacak. Biz olmazı zorladık belki de.
Belki de.
Bu sefer dışarıdan takıp içeri konabiliyor mu bir bakalım.
Ağzını yum bence o telleri.
Evet. Dıştan olmadı. Bu sefer test edildi. Şunu, şunu beridekine takacağız. Bu, bu böyle inmiyor ki. Tamam.
Hallettin mi? Hele şükür.
Bir bakalım.
Hadi kontrol edelim.
Umarım olmuştur.
Bence oldu. Şu anda açık vaziyette. Diğerleri de açık vaziyette.
Hayır, yine çalışmıyor.
Hiç elektrik kabloyu takmadın ki.
Evet.
Kabloyu takmadın, kabloyu.
Kabloyu tak.
<laughs>
İnşallah ondandır. Hadi bakalım.
Aynen, sistem çalışıyor. Burası mı çalışmıyor?
Bakacağız. Evet.
Orası niye çalışmıyor?
Bir takılmamış. Tamam.
Oldu, değil mi?
Evet.
Kilidi çalıştıralım.
Evet, kilitle.
Tel takıyorsun değil mi oraya?
Evet.
Ee, böyle kendi tamiratımızı yapmak uzun sürüyor gibi ama İstanbul'da ben şimdi usta bulup, boş usta bulup, sıraya girip zaten bu kadar saat kesin bekleyecektim.
Evet.
Kendim yaptım. Vaktim vardı. Ustaya da para vermemiş olduk.
Evet.
Elimizden geldi, yaptık. Ha bir dahaki sefere daha kolay yaparız. Ha bir dahaki sefere karşı tarafı e, motoru bozuk değil ama kiri pası gördük. Bir fırça alıp e, mekanizmayı söküp temizleyip yeniden takmayı düşünüyorum. Motoru bozan şey bunlar zaten. O zamanla oradaki yağ toz toprak topluyor ve kilidi çalıştırmıyor. Ha çalışıyorsa bile arada çıkıp yağlarsanız şık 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 güzel çalışacaktır. Ha gidip de ustaya arada bunu yağla deme şansın yok. Ancak bozulduğunda gidiyorsun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip ve yorum yazarsanız da memnun kalırız. İyi günler.
İyi günler. Evet.